Türk sinemasının yaşayan çınarı, e, üstadımız, e, gençlere, bir nesile e, milli manevi değerleri aşılayan isim Serdar Gökhan e, abimiz Şanlıurfa'da. Öncelikle Şanlıurfa'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Ee, Şanlıurfa'ya benim ilk gelişim. Daha belki yıllarda hiç böyle bir proje proje düşmediği için burayla ilgili gelememiştim. Çok uzun seneler sonra da olsa hiç olmazsa dünya gözüyle bir görmüş oldum Urfa'yı. Çok sevdim, çok beğendim. Zaten insanların yakinen tanıyordum sıcaklığını, o özverilerini. Gelince burada da şahit oldum. Çok mutluyum buraya gelmekten. Çok beğendim. Allah güle güle oturmak nasip etsin. Şehrinizin kıymetini bilin.
Allah razı olsun. Ee, üstadım, Şanlıurfa'ya ve Şanlıurfa Kültür Yolu Festivali'ne ilişkin duygu düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Şimdi Kültür Bakanlığı güzel bir projeye imza attı. Türkiye'nin belli yörelerinde, belli şehirlerinde gençlere kültür aşılamak açısından bazı etkinlikler düzenliyor. Bunlar da biz sanatçı olarak gelip destek vermeye çalışıyoruz. Üzerimize düşen sanatçılık görevimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Ben memnunum böyle bir şeyden yapılmasından. Çünkü çok uzun yıllardır bizim gençlerimiz, çocuklarımız bazı şeylerden uzak kaldı, bilinçsiz kaldı. İşleyemediler bunları o çocukların beyinlerinde. E bunun da acılarını çok gördük. İnşallah bundan sonra bu etkinliklerle gençlerimize akıllı, uslu, güzel yollar çizeriz. Onlar da bu yollarda vatanları, milletleri uğruna yol alır giderler.
Efendim, canlandırdığınız karakterler hala seyrediliyor. Özellikle son dönemde de T R T'nin e, Türk tarihine ilişkin e, yaptığı diziler, sinemalar ve sizin canlandırdığınız karakterler e, çok yoğun ilgi görüyor. Bu konudaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Şimdi ben yapı ve karakter olarak da zaten e, tarihe çok bağlıyım. E, şöyle ki e, bin yetmiş birde Malazgirt'i e, Malazgirt'te Alparslan Anadolu'ya girişi sağladıktan sonra e, Orta Asya'dan Oğuz boylarından yirmi dört boy geldi Anadolu'ya. Bu yirmi dört boylardan biri de Çepni boyuydu. Ben Çepni boyunun e, e, torunlarındanım. E, geçmişim hep oraya dayanıyor. Çepniler tarihte pek e, gün önüne çıkmamış olsalar bile Selçuklular döneminde Moğollarla en çok savaşan, e, Selçuklulara en çok yardım eden bir kavimdi zaten. O kavmin, e, o neslin e, kanını taşıyorum. Bu yüzden tarihi filmlere karşı çok aşırı bir zaafım var, bir duygum var. E, duyunca böyle bir iş çekilirken ellerim titriyor, diken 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 oluyorum. Ben aslında biraz ara vermiştim sinemaya, biraz yoruldum. seksene geldim çünkü yaşım.
Allah uzun ömürler versin.
Çok yor, çok yorgunum biraz. Çünkü tarihi filmler çok ağır, çekimleri de ağır. E, işler çok zor ilerliyor.
Ama bu Fetihler Sultanı Fatih dizisi başladıktan sonra e, beni istemişler. Ya dediler, dedim çocuklar yani ben gerekli şeyi, konusu sağlayamam, o enerjiyi sağlayamam. E, beni bağışlayın, gelmeyin ya istersen neyse götürdüler. Bir iki bölüm deneme çektik. E, reytingler yükselip beni halkı beğenince e, devam etmemi istediler. Biz de tarihi film olduğu için kırmadım. Devam ediyorum şimdi. E, böyle bu ayın on beşinde on beşinci bölümü çekeceğiz. on beşinci bölümden sonra bir ara verilecek, yeni sezon hazırlık yapılacak. İnşallah Allah ömrü verdiği sürece devam edeceğiz. Benim en çok haz duyduğum diziler bunlar. Ben öbür dizilerden bir şey anlamıyorum yani.
Evet, evet efendim. Ee, efendim sizi çok fazla yormamak adına son olarak Şanlıurfalara mesajınız.
Beni bağışlayın. İlk defa geldiğim için kusuruma bakmayın. Ben bu güzelliği, bu güzel medeniyeti görmemekle büyük hata etmişim. Keşke daha evvel bir fırsat yaratıp da gelebilseydim. Sizleri tanıyabilseydim. Geldim, gördüm, sizleri çok sevdim. Hepinize sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Allah'ıma emanet olun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. İnşallah siz de Türkan Hanım programı uzatmıştı. O da ilk defa gelmişti. Ee, Hülya Hanım da programı uzatmıştı. Siz de programı uzatıp yarın öbür gün Urfa'yı gezmek ister misiniz? Böyle bir şey düşünür müsünüz?
Şimdi vaktim yok. Ben e, setten e, iki günlük izin alıp gelebildim. Biz çalışmaya devam ediyoruz Fatih filmine. E, son bölümünü çekeceğiz. Onu yetiştirmek mücadelesindeyiz. Zamanım kısıtlı olduğu için hemen gelip yarın döneceğim. İnşallah başka bir işte boş bir zaman ayarlarız da bol bol kalırım. Çünkü burayı çok sevdim ben.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bu da bizim kültür sanat dergimiz, turizm dergimiz, bir de günlük gazetemiz. Size hediye etmiş olalım.
Çok teşekkür ederim.
Ee, Serdar abi şöyle bir e, rica etsem.
Verelim, alalım.
Evet.